Şükrü Öğütlüoğlu.
Run around me, catch about me, they get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar, hayırlı cumalar diliyorum. 4 Ekim Cuma gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ama çok önemli açıklamalar yapacağım. Şimdi biraz bekleyin arkadaşlar, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde neler oldu? Şöyle bir bilmeyenler için, futboldan anlamayanlar ya da izlemeyenler için, böyle Şükrü abi sana ne oldu diyenler için veya neden böyle oldu diyenler için ufak tefek açıklamalar yapayım kısaca ve hızlıca. Ondan sonra cuma maçlarımızı yine birer ikişer cümleyle hızlı hızlı anlatacağım. Öncesinde bizi Instagram'dan takip etmenin faydalarını takip edenler görüyorlar. Çünkü önemli bilgiler paylaşıyoruz. Mesela Perşembe günü Burak Yılmaz'ın Beşiktaş kadrosunda olmadığının bilgisi olsun. Veya Şampiyonlar Ligi'nde devre aralarında canlı maç kuponları paylaşıyoruz. Yine bundan faydalanıp kupon tutturan arkadaşlarımız var. Dediğimiz gibi YouTube'dan her zaman canlı yayın açamadığımız için Instagram'da hikayeler bölümünden bizleri takip ederseniz yine paylaşımlarımız oluyor, kazandırabiliyoruz.
Tottenham'ın 7 tane yediğini filan.
Kimin? Ha, Tottenham'ın niye 7 tane yediğini filan. Hani bunların hepsini açıklayacağım şimdi zaten. Oradan Instagram'dan takip etmeniz o yüzden önemli. Yine şu adresten bizi takip ederseniz sizlerin faydasına olur. Yine tahminstiplus.com Google'a yazdığınız zaman ve o siteye girdiğinizde yazar kombineleri bölümünde önce videomuza bakıyorsunuz. 1000 like'a geçmiş mi? 1500'e yaklaşmış mı? Ondan sonra geçtiyse siteye girip kupon tavsiyelerimizi yine sizlere burada anlattığımız maçlardan kendi tavsiyelerimizi ister kupon olarak ister arasından maç seçerek kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yeni gelen takipçilerimiz ve hala izlemeyenler var. Çünkü Instagram'dan yazıyorsunuz. Şuradaki videoları lütfen izleyin. Özellikle taktik kasa katlama ve kasayı nasıl sıfırlamadan kuponlar yapabilirsiniz. Videomuzu mutlaka izlesinler. Salı gününe geldiğimiz zaman 8'de 4 gibi bir başarımız vardı. Real Madrid Kulüp Brugge mücadelesinde izleyenler bilirler ama izlemeyenler için kısaca bahsedeyim. Brugge'ün beklenmedik bir şekilde 2 gol birden bulması ilk yarıda. İlk yarı 1.5 altımızı getirmedi. Tabii Real Madrid çevirmek için Brugge çok geriye yaslandı ve Real Madrid 2 gol buldu. Yine 2-3 golümüz de o şekilde yatmıştı. Atalanta Shakhtar maçında yine karşılıklı golümüz rahat bir şekilde gelmişti ama Shakhtar'ın yenebileceğinden ziyade Atalanta'nın ilk yarıda özellikle çok kaçırdığı goller var. Arkadaşlar bu Salı çarşamba maçlarını dur en son söyleyeceğim şimdi. Galatasaray Paris Saint Germain mücadelesini gördük zaten, iyi direnç gösterdi Galatasaray. O yüzden goller gelmedi. Gol de atabilirdi. Fazlasını da yiyebilirdi ama 1-0 sonuçlandı. Tottenham Bayern Münih maçında evet insanların en çok şaşırdığı maç bu mesela. Burada da tabii biz size videoları 1-1,5 gün önceden çektiğimiz için tabii yine Instagram'dan haberimiz olduğu zaman paylaşıyoruz ama maçtan 4-5 saat önce patlak veren bir olay. Vertonghen ve Eriksen arasında sanırım birinin eski sevgilisi mi karısı mı birinin biriyle yatmışlığı mı varmış, yakalanmış mı, bir şeyler bir şeyler olaylar olmuş. Yani basında da bazı yerlerde de yine fotoğrafları çıktı. Şurasının mosmor olduğu kavga, dövüş, oyuncuların gruplaşması filan falan bir şeyler, bu tür şeyler takımı direkt etkiler. Gitti yani o maçı sil. Maçtan 4-5 saat 6 saat önce böyle bir olay olduğu için Tottenham'da zaten 7 tane yemesinin sebebi de bu, görüyorsunuz. İzleyenler görüyorlar. Maçta ne konsantrasyon var ne bir şey var. Yani devamlı defanstan çıkarken zaten 7 golün 3 golünü falan öyle tutturdular. Gnabry hat-trick değil four-trick yaptı yani Bayern Münih'te. Yani bu maçın sebepleri, maçı etkileyen birçok faktörden biri de bu olduğu için Bayern Münih'te böyle oldu. Yoksa Tottenham kötü bir takım değil ama böyle yaşanan olaylar etkileyebiliyor. İşte Instagram'dan takip edince bunları da önceden haberdar olabiliyorsunuz. Gerçi bizim de yeni haberimiz olmuştu ama maç saatinde. Kızılyıldız Olympiakos maçında yine ilk yarı 1.5 altımız ve karşılıklı gol varımız gelmişti. Orada da Kızılyıldız'ın bulduğu iki golün mesela kornerden olduğunu söyleyelim. İzlemeyenler bilmiyorlar tabii. Hani Olympiakos 10 kişi kaldıktan sonra Kızılyıldız 3-1 yenebildi. Onu söyleyelim. Maçları izleyin arkadaşlar. İzleyemiyorsanız da bakın beinsports.com internet sitesine girin. Orada Şampiyonlar Ligi özetleri, UEFA Avrupa Ligi özetleri ücretsiz bir şekilde 3 dakikalık özetten bile her şeyi anlayabilirsiniz. Ne oluyor böyle filan diyeceğinize bir izleyin neler oluyor. Mesela Manchester City Dinamo Zagreb maçında hani oran yoktu. Çok gol bekliyorduk ama olmadı. Neler kaçtı, neler kaçtı. Bir görün. Mesela bir maçta hani hakem kararıyla bile mesela şimdi anlatacağım yine. Lokomotiv Moskova Atletico Madrid maçında yine ilk yarı 1.5 altımız ve 2-3 golümüz geldi. Juventus Leverkusen maçında 1 ve 2-3 golümüz yine cuk oturdu. Çarşambaya geçtiğimiz zaman yine bir Genk Napoli maçı vardı ki daha ilk yarıdan 1-3 veya 2-3, 3-2 gibi skorlar çıkabilirdi. Gol gelmedi bir türlü, kaçanlar, direkten dönenler, kalecinin devleşmesi, 1 metreden boş kaleye vuramamalar filan falan, neler neler. Futbolda gol kaçırmak için neler gerektiyse hepsi oldu yani. Mesela Slavia Prag Dortmund mücadelesinde Dortmund 2-0 yendi ama Slavia Prag takımının ilk golü özellikle karşı karşıya atamaması, ne bileyim kontrada 4'e 2 gelip bu çaprazdaki adamın buradaki içeridekilere çıkarmayıp kaleye vurması gibi, ne bileyim. Ondan sonra Chelsea maçında mesela Lille Chelsea maçında skor 1-1 iken Chelsea'nin ikinci golden önce Yusuf Yazıcı'yı böyle sert bir şekilde ittirip faul yaparak topu alması ama hakemin faul çalmaması sonucu gelen ortada Willian'ın yine şanslı bir vuruşuyla 2-1 yenmesi gibi. Valencia Ajax mücadelesinde Valencia'nın kaçırdığı goller, yine girdiği pozisyonları değerlendiremesi, penaltı kaçırması, direklerden dönmesi derken gol bile atamaması. Leipzig Lyon maçında Timo Werner'in sadece tek başına iki tane kaleciyle karşı karşıya, arkasında da kimse yok, 2-3 metre arkadan geliyorlar. Artık belli mi olur? Karısıyla kavga etmiştir, bir gün önce bir şey yaşamıştır, konsantrasyon eksikliği, karşı karşıya ya. 10 kere karşı karşıya gelse 8'ini atar, ikisini atamaz Timo Werner. Onu da bu maçta yaşadı. Yani Leipzig'in normalde bu maçın hakkı 4-1 ya da 4-0 Leipzig'in almasıydı. Lyon'da iki kere Leipzig çıkarken kaptığı, yani akan oyunda öyle gol bulamadı. Çıkarken kaptığı toplarla gol buldu. O maçta Leipzig'in gol atamaması yine çok ilginç. Barcelona Inter yine düşündüğümüz gibi oldu. Liverpool Salzburg maçı 4.5 üstlere 5.5 üstlere gider dedik. Salzburg'un ne kadar tehlikeli olduğunu söyledik. Yenilse de goller atacağını, yine 4-3'lük bir skor çıktı. Anlatmadığımız var mı? Zenit Benfica maçında tabii yine karşılıklı gol geldi. İlk yarı 1.5 altımız da Geldi. Ondan sonra yani bu tür maçları arkadaşlar mutlaka izleyin. Ne olduğunu şey yapmadan önce izlemeden bizlere yorum yapmazsanız seviniriz. Dediğim gibi gol kaçırmak için neler gerekiyorsa hepsi oldu. Bazı arkadaşlar düşünüyorlar böyle çok oynanan maçlara hani şike mi oluyor acaba? Ya bu kadar maçta birden şike olamaz arkadaşlar. O varsa da biz inanmak istemiyoruz. Hemen şikeye bağlamamak lazım. Eğer herhangi bir şeyde kupon yatınca şikeye bağlayacaksanız bunu oynamayın. Nasıl ki sayısal loto oynuyorsunuz. Her hafta biri kazanıyor, her hafta biri kazanıyor. Kim bu ya? Kime çıkıyor diye bir şüpheniz varsa sayısal lotoda oynamayın. Veya Toto'da kimin kazandığını görmüyoruz diyorsan Toto'da, yani bir şeyde içinde şüphe varsa ve yatınca hemen oraya bağlayacaksan oynamayın yani. Her maçta şike olacak. Yani şike olacak maçı bile anlarsın izlediğin zaman yani. Oyundan anlarsın. Burada o kadar gol atmaya çalışıp o kadar istesen kaçıramazsın. Yani bu kadar goller kaçmaz. İnanılmaz derecede goller kaçtı. Kısaca bahsettikten sonra hemen Cuma'dan kısaca bahsedelim. Evet, yönetmenim daha fazla uzatmayalım diyor. Good Game TV. Sevgili Arda Berke Yüce Gök. Tahminstiplus.com'da yine zamanında editörlüğünü yapmıştı. Kendisi YouTube kanalı açtı. Maçları yorumluyor sizler için. Takip ederseniz yine yönetmenim şurada köşede paylaşır. Kendisinin de güzel yorumları var. Yine Mevzu Bahis İddaa kanalı. YouTube'da yeni bir kanal. İki arkadaş, iki dostumuz, kardeşimiz bizlerden de bahsetmişler. Teşekkür ediyoruz. Estağfurullah diyoruz. Söyledikleri güzel sözlerden dolayı onların da kanalını inceleyebilirsiniz. Bu hafta challenge videomuz yine Cuma günü Caydaş 1978'in kanalında olacak. Sonuçları da orada görebilirsiniz. Caydaş bu haftanın birincisi olmuştu. Full çekmişti sanırım. Biz de yavaş yavaş düzelteceğiz inşallah performansımızı. Şansımız yok bu aralar challenge'da. Cuma günü maçlarında dediğim gibi çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. İlk mücadelemiz Nordsjælland Link bir mücadelesi. Danimarka'dan zaten zaman zaman takip ettiğimiz maçlar biliyorsunuz bülten yokluğunda. Burada her iki takımın da gollü maçlar çıkardığını görüyoruz. Ki Nordsjælland'ın maçlarında %90 genelde başarılı olmuştuk. Performanslarına da baktığımız zaman yine sakat cezalı bilgisine bakarsınız. Biz Perşembeden çektiğimiz için yine her zaman bütün bilgiler güncel olmayabiliyor. Burada da her iki takımdan goller beklenebilir. Oranları da göremiyoruz. İlk tercihim karşılıklı gol var. Yine oran yükseltmek için alternatif kuponda 2.5 üste gidebiliriz sevgili bahis severler. İkinci maçımız Yeni Malatya Spor Denizli Spor arasında oynanacak. Malatya'nın evet kendi evinde galibiyete yakın olduğu bir maç ama Denizlispor'un da oyunu bırakmayan ve hızlı hücumcularıyla yine burada gol bulabileceğini düşündüğüm için iddaa açısından baktığımızda karşılıklı gol var. Dediğim gibi Cuma günü çok fazla güvenimiz olmuyor. Sürprizler çıkabiliyor diyoruz ama bazen de çok iyi performans gösterebiliyoruz. Çoğu zaman hatta bazen full çektiğimiz bile oluyor. Bu mücadelede dediğim gibi yüksek oran ve düşük misli yapacağımız için karşılıklı gol vara gidebiliriz. 1.55 gibi bir oranı var Malatya Denizli mücadelesinde. Malatya galip gelse de yine defansındaki açıklardan dolayı Denizli'nin de hızlı hücumcularından dolayı gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben bir tane karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz. Üçüncü maçımız Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesi. Fenerbahçe'nin kendi evinde kayıp yaşayacağını düşünmüyorum. Ben şu anda iyi giden bir performansı var. Herhangi bir sorunu, sakatlığı, cezalısı da görünmüyor. Antalyaspor da zaman zaman deplasmanlarda sürpriz yapabiliyor ama belki gollere burada yardımcı olabilir. Fenerbahçe'nin 2-1 3-1 kazanacağı bir mücadele bekliyorum ben. Rodriguez'in yine sakatlığı devam ediyor. Onu görebiliyoruz. Moses'ın sakatlığı ve Hasan Ali Kaldırım'ın sakatlığı devam ediyor ama burada Antalyaspor'u yenebilecek güçleri var. Oran yeterli diyenler yine galibiyetin oynayabileceği gibi ben gollere öneriyorum. 1.38 gibi güzel bir orandan 2.5 üst oynayabiliriz. Alternatifte de 1.60 gibi güzel oranıyla yine, çünkü defansında da çok sorunlar var Fenerbahçe'nin. O yüzden Antalya bunu değerlendirebilir. Karşılıklı gol var da denenebilir diye düşünüyorum. Dördüncü maçımız Hertha Berlin Düsseldorf mücadelesinde yine iki açık futbol oynayan, pozitif futbol oynayan ve hücum gücü yüksek iki takımdan bahsedebiliriz. Burada galibiyetten ziyade biliyorsunuz taraf bahsine neden gitmediğimizi o taktik videomuzu izleyenler bilirler. Burada da Düsseldorf'tan da gol bekliyorum ben. Hertha Berlin'in golü de zaten mutlaka gelecektir. Karşılıklı gol var. Sağlam tercihtir bana göre 1.45 orandan. Bunu da değerlendirebiliriz. Alternatifte de yine 1.50'den 2.5 üstte denenebilir diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlar diyor sağlamcıları unutuyorsun da artık onlara tek tek yani videoyu uzatmamak açısından benim bütün var ve üst dediğim maçlara 1.5 üst gidebilirsiniz arkadaşlar. Genelde gollü maçları seçmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Veya var dediklerime risk alıp var gidebilirsiniz. Bazı maçlarda ilk yarı 0-5'e de gidebilirsiniz. Kendiniz bunlara karar verebilirsiniz. O yüzden her mesela Hertha Berlin Düsseldorf'ta sağlamcılara 1.5 üst diyerek başlamayayım ben yani. Orası zaten kesin. O yüzden ve 5. maçımız Brescia Sassuolo arasında oynanacak İtalya'da ve değinmediğim maçları sonradan bana sormazsanız sevinirim. Ben bu maçları çünkü uygun görmüşüm ki bunlara değinmişim. Brescia Sassuolo mücadelesinde yine her iki takımın performansından söz edebiliriz. Brescia'nın özellikle artan performansı var bu sene. Kendinden iyi takımlara karşı bile kök söktürüyor. Özellikle kendi evinde burada da Sassuolo'ya karşı gol bulacaktır. Sassuolo da yine bu ligin Brescia'dan daha tecrübeli takımı. Yine deplasmanda o da gol bulacaktır. Yine sakat cezalı bilgisine bakın. Çok önemli bir şey göremiyorum ben şu anda. 1.48 orandan burada da karşılıklı gol var gelecektir diye düşünüyorum. Kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Marsilya maçına değinmedim tehlikeli gördüğüm için ve son maçımız Real Betis Eibar mücadelesi İspanya La Liga'da oynanacak. Yine Real Betis'in bu sene daha ofansif oynadığını söyleyebiliriz. Eibar da zaten Sevilla mücadelesiyle beraber yine bir çıkışa geçmişti biliyorsunuz. Onlar da üstün fizik gücü ve mücadeleci gücüyle oynuyor ve güzel bir saha, komplike bir takım yansıtıyorlar sahaya. Burada da Real Betis'in yine hemen hemen her maç gol yediğini görüyoruz. Defansındaki açıklara Eibar'ın değerlendireceğini düşündüğüm için burada da evet Betis belki galip gelebilir ama Eibar'ın golü de gelecektir. Karşılıklı gol var. Burada da denenebilir diye düşünüyorum. 6 tane maç yorumladım sizler için, fikirlerimi söyledim. Yine dediğim gibi öğleden sonra binlerce geçtikten sonra sizler için sitemizde paylaşım olacaktır. Kendiniz de aralarından seçip 3'er 4'er maçlık kuponlar oluşturabilirsiniz. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar paralar yatırın. Her an sürprizler çıkacağını unutmayın arkadaşlar. Hepinize tekrar hayırlı cumalar, bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.